Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar buradan like, abone, bildirimleri açmayı unutmayın. Efe ne yapıyorsun?
Bunları öldüreceğiz Şükrü. Hazırlığımı bekliyorum.
Hmm, yum, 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 yum. İlk hedef senden.
Tamam.
Kılıcı kafasına at.
Tamamdır bırak.
Aha Efe bıçağı çekti.
Çektim. Şimdi onları öldüreceğim. Hay bakalım. İnşallah part iki gibi olmaz. Lan olmadı ya.
La, bir dakika. Ya oğlum sen.
Oo.
Onu tuttular.
Küfür etme be. Ay ne oluyor? Ay yanlışlıkla jetpack'im açıldı. Dur dur ha.
Oğlum sen de bir dur ha.
Benim mi suçum?
Ha kimin? Allah bir tanesi patladı. Oğlum hadi git.
Tamam gidiyorum ya. Hop. Hmm. Oh. Bak. Bak ben çok çalışkanım görüyor musun? Sen çok boş.
Kendini sikibidiye mi sokacaksın?
Ya. Hoppala. Tamam daha az gibi de kalmadı. Hoppala. Bu ne lan? Ana robot. Uy. Ne oluyor? Şükrü bir el atsaydım vardı ya çok iyi olurdu.
El oğlum.
Yardım etsen diyorum da. Beni kesiyor. Ay yardım et, beni kesiyor bu. Bir yerim kopacak, bir yerim düşecek. Allah!
Lan oğlum. Bir şey yapamıyorum ki, bana bir şey yaptılar.
Ne yaptılar ne?
Ya, yeter lan. Oo.
Elini sıkma, bana da bir kurşun gelecek.
Oğlum seni bitiriyorlar peş. Döner yapıyorlar.
Ulan cepheye kimi çıkaracaklar Şükrü? Bir yardım et bir Şükrü.
Çıktı.
Ne çıkarttın? Allah cezanı versin Şükrü. Hiçbir boka yaramıyorsun. Şu an ilkten gittim. Daha yeni gelişim oldum. Şunları çıkartırsam. Hayır. Ha salak kendi arkadaşına vurdu. O sana vurdu. Sen niye bize vuruyorsun?
Sorumlusu sizsiniz.
Diyor abi. O sana küfür etti. Bekle yapma. Yapma bir. O... Bak.
Keriz miyim lan? Sen ne dur. Mor bez. Mor saçlı. İşte bana bunu demeyecektin.
Hmm.
Oo.
Ya senden de bir bok olmaz ha.
Allah Allah, kim o askeri tuvaletleri öldürmüştü?
Gel lan, sen benim işimsin. Çocuk.
Şükrü yardıma geldim, merak etme. Uy. Allah. Lan siz de ne yorucu çıktınız be. Atıyorum atıyorum ölmüyor. Biz...
Oğlum biz ölümsüzüz lan. Sizin gibi beyinsiz değiliz.
Bak. Robotun sensörlerine bak bir. Hop.
Efe robot doğru söylemiş olabilir.
Ne?
Senin beynin eksik.
Eee. Ha tuvalete kırdı. Şükrü sinirlendi.
Oo.
Duvara düşmanlığı çıktı. Duvar düşmanlığı sona erdiyse savaşabilirsin.
O zaman sen benim öldüreceğim kişisisin.
Beni bırak. Abi vallahi sana söyledim. Ben dedim abi biz bunun takımına geçelim. Uy, uy. Nugget oldum. Vallahi nugget oldum. Nugget yaptım beni.
Kesterem nerede lan benim?
Keserim çek. Seni keserim. Bırak bir abi bırak lan. Aha keser kırıl.
Allah.
Ama yine kardeşim kestaren kırılmış. Uy.
Ben anlamam.
Anlarsın. Ah, kendi şeylerini kesti de. Oh, yu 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 yu.
Ya oğlum öldüreceğim. Ben şimdi çalacağım.
Çünkü önüne geleni de kırıyorsun.
Oğlum ne yapayım? Lan öldüreceğim lan. Çık bir sen oradan.
Bana geldi. Lan.
Sen de hep de bekleme orada.
Lan bana saplandı bu. Uy bana ne oldu?
Dur dur. Sapladı.
Ah, onu kendi silahını kullanacağım. Çünkü kestere olmasaydı vardı ya. İş çok kolay. Şimdi lazerli birisi oldum. Çok güçlüyüm. Oh!
Oğlum. Git.
Şu kestereyi robota at robota.
Robot akıllanmıyor. Turlu. Bekle lan. Diğer arkadaşımı çağıracağım.
Lan.
Tamam, seni öldüreceğim.
Ece bir yerden tanıyorum. Yapma. Allah silahını düzeltip gelmiş. Çünkü Allah Juggernaut silahını attı bizi bu.
Bir bok olmadı.
Oğlum sana nasıl bir şey olmuyor ya? Sen neyden yapıldın?
Oğlum. Makas yok mu?
Keseceksin.
Ben kesme bekle beni, ben kesme.
Onu da kes. Bu kadar basit.
Allah aşkına.
Bunları da geri sil.
Ha, tamam sen de zaten öldün. Sen hala kafa tutmaya çalışıyorsan.
Hmm.
Git yüzlüğüne bak yap. Bak ayakların da gitti. Şimdi ne yapacaksın?
Hmm.
Hala saldıracağım dersen bence. Ya senin I Q'un kaç? Şimdi seni öldürmez miyim biz? Allah! Sert çıktı adam. Hmm. Adam ol lan, benim silahım daha güçlü. Anladın mı lan beni? Uy.
Eşref Tek. Aa yeter lan. Öldüreceğim seni. Pis uzaylı.
Uzaylı mı?
Evet.
Uzaylı mıymış? Uy. Tamam şimdi yukarı çıkalım. Biz G-Man'le...
Arkadaşlar biz yanlışlıkla başladık.
Allah ne oluyor? Bir anda bu kurtaranlar geliyor.
Oksi.
Foxy mi? Lan ne bedava yer görmüşsün gibi atlıyorsun. Allah ne oldu lan az önce?
Allah pardon.
Al.
Acaba sen lan vücuduna mı dönüşsen?
Yok la. Yakışmaz bana. Ben yakışıklıyım. Kafama bakma şunlar çıkıyor.
Sen pis uzaylısın.
Hazır. Uzaylı mı?
Uzaylı, uzaylı.
Ulan ben galaksiliyim lan. Sen de yiyorsan Adıyamanlısın.
Ben de kırırımın kafası.
Aha burada birileri var. Hı. Ay ne oluyor?
Dur bir dakika, orada işler değişiyor hocam. Sen kimsin hocam?
Şükrü ben diğerini yendim.
Sen git şuraya düş. Geliyorum lan oraya piç.
Adam sana yazık.
Lan oğlum yeter. Benim sesimden her şey duyuldu oğlum.
Şükrü adama yazık oldu. Yavaş Şükrü adama yazık. Ne suç işledi bu adam ya?
Sana vurdu.
Bana mı vurdu?
Hı hı.
Beş dakika önce bana sövmüyor muydun?
Ha, ananı ederim çocuk.
Aha yaşadı. Aa bu ne?
Oh. Öldüreceğiz. Seni de öldüreceğim.
Lan.
Sahte. Sahte uzaylı. Oh. Yes. Sapık. Puki puki puki.
Allah. Onları Efe gelebilirsin.
Tamam. Ha, hadi bakalım. Oh! Oysa bunu ne yaptım? O, o senin çakman mı?
Çakmağımı bari rahat bırakayım.
Varsan saçının rengini boyamışsın, yeni fark ediyorum.
Değil mi? Küstüm seninle. Şaka lan. Ama ne biliyor musun? Altın saç bıraktım. Ama kaç saatim oldu. Bir altın saçın yıktım, kel oldu ben müdüş.
Şöyle gereken fotoğrafını gösterir misin? Kaç like gelirse gösterirsin?
Bin like gelirse göster. Aha bizim ekip burada.
Aha. Arkada cameramanlar var. Merhaba cameramanlar.
Başka yok mu hiç Lega speaker yok mu?
Lega speaker var ama camera, cameraları diyorum. Bunları demiyorum.
Selamünaleyküm. Ben Kefo Paşa.
Yo, sen Amerikan kötüsün. Zaman durdu zaman.
Allah. Sonra git.
Aa, vurma. Ay, ayağını çek, ayağını çek. Vallahi lazer sıkarım.
Hmm. Hepimiz birazdan aşağı atlayacağız.
Abi bana, ama benim yükseklik korkum var.
Bismillah. Abi git.
Aa!
Dır şibidi dır dır.
Ne oluyor aşağıdan skibidi sesler geliyor. Biraz aşağı inmemeliydik. O ne lan?
Kafası kalkmayanlar. Bir şey olmasın lan.
Korkuları kopandı.
Allah.
Şükrü.
Bismillah. Ha.
Ama ben de şu G-Man üstüne çıkalım. Belki kurtuluruz.
Böyle bir şey yok.
Allah. Nereye geldik biz? Oy, biz neredeyiz? Şükrü biz neredeyiz?
Bunların hepsi öldü.
Lan korkudan bayılmışlar herhalde.
Oyun bug'a girdi.
Allah Şükrü.
Durak.
Ne oldu lan bana? Sen neredesin?
Hı.
Aa, Şükrü iyi misin?
Allah.
Çok büyük patlama oldu.
İyiyim. Oh. Oy bana bir şeyler.
Sen ne oldu? Sen, sen karınca mıydın? Ya bu...
Babana gözlük takılmış.
Şükrü havalardasın.
Bakayım kimin gözlüğü.
Benim gazım.
Abi kes bunun gözlüğü sanırım.
Tam göremiyorum. Şunu sıkarsam acaba ne olur? Şükrü kaç kaç.
Sıkacak en iyisi. Gel bölüme gir.
Şuraya girelim. Allah! Fırlatma bir fırlatma. İnsan gibi koysana beni. Oh! Allah!
Arkadaşlar bu bölümde ne olacak? Bu bölümde size söyleyeyim. Bu bölümde biz kapışacağız Efe'yle. Canımız istedi. Annesi nasıl küfür ediyor? Rezil ettim seni amına. Hazırsanız başlıyoruz.
Oğlum bu Yiğit balık gibi ama ya.
Hmm, durun durun.
Yiğit bana geliyorum, hadi gel. Şunları kerizleri öldürelim. Hmm, ulan nasıl? Lan. Oğlum.
Aslında Efe artık ölmüştür. Yiğit versus Bella ile ben. Sanki Efe eksik. Sen ne eksiksin piç?
Oy. Benim şu denize gitmemem lazım. Şimdi geliyorum.
Allah.
Allah!
Allah Efe sen nereden çıktın?
<clears throat> Babalar ölmez, öldürür.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Bir videonun daha sonra gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Bekle Şükrü. Önce bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Bir sonraki video seni öldüreceğim.
Tamam.